Malumunuz bir savaşın içerisindeyiz. Yani e, bir savaşla karşı karşıyayız ve maalesef bu savaşta düşmanımız görünmeyen bir düşmanla mücadele ediyoruz. Dolayısıyla bu, bu savaşta en önde giden, en, en önde giden unsurlarımız sağlık personelleri.
Sağlıkçılarımızın yanında olduğunu hissettirmek adına bu faaliyeti icra ediyoruz. Artı e, bir de e, koruyucu maskede üç D yazıcıyla koruyucu maske yapıyoruz. Millet tarihin her döneminde bu illetleri, bu, bu tür illetlerle, bu tür savaşlarla e, karşı karşıya gelmiştir ve hepsini yenmesini bilmiştir. Biz birlikte Türkiye'yiz diyoruz. Ne oldu? Risk almadan. Yani tamam. Böyle bir takın. Düştünüz mü ateşe?
Tabii o
Programını kesmek lazım. Bunları mı? Şunları bir takın.
Sağ olun Sayın
Birebir mesafeli olan şunları bir takıverin bakın. Özellikle birebir vatandaşla muhatap olan arkadaşlarımız şey yapsın yani onu kullansın.
Mevcutlar kimlik kontrolü.